Çok değerli Bayırmahalle sakinlerimiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bayırmahalle Muhtarı Mehmet Özen. Ekmek satış aracımız gelmiştir. Ekmek ihtiyacı olanlar alabilirler. Sokağa çıkma yasağı süresince her gün sabah 9 ile 11, öğleden sonra 2 ila 4 saatler arasında ekmek satış aracı siz değerli mahalle sakinlerimize hizmet edecektir. Evde kal Karabük, evde kal Bayırmahalle. Bayırmahalle Muhtarı Mehmet Özen.